Herkese merhaba, ben İlker Karaca. MIUI Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz iki arkadaşı kafa kafaya kapıştıracağız. Tabii ki kamera ve video performansları konusunda. Şimdi Gülhane Parkı'na doğru gidiyorum. Sonrasında bir sahilde birkaç fotoğraf video daha çekeriz. Ve bakalım Mi Note 10 Lite'ın kamerası mı daha iyi yoksa Note 9 Pro'nun kamerası mı? Çünkü iki cihazı da bana oldukça fazla soruyorsunuz. Ya ben şununla şunun arasında kaldım, hangisini alayım? Bununla bunun arasındayım, hangisini alayım şeklinde birçok soru soruyorsunuz. Şimdi isterseniz kamera anlamında hangi cihaz daha iyi hep birlikte yakından bakalım. Evet, şu anda iki cihazda da 4K 30 kare saniye video kaydetmekteyim. Ve bakalım Gülhane Parkı'na doğru geldik. Bakın şurada Gaziler Derneği var. Gerçi Atatürk portresi gerçekten güzelmiş. Hem şöyle bir yeşil, kırmızı renklerin ne kadar doğru yansıtıldığına, hem bu stabilizasyon konusuna, hepsine bir değinelim. Bakın şu an ne çok yavaş ne hızlı bir şekilde yürüyorum. Ve ekrandan gördüğüm kadarıyla Mi Note 10 Lite 4K 30 kare saniye stabilizasyonda çok çok iyi. Yani Note 9 Pro ile arasında büyük bir fark var. Ve Note 9 Pro'nun neden fiyat performans oranı olduğu, o cihazı olduğunu, neden Redmi serisi altında çıktığını bence daha iyi anlıyoruz. Yani şu an Note 10 Lite baya baya iyi bir çekim yapıyor. Net bir şekilde söyleyebilirim. Bakın şöyle biraz etrafı göstereyim. Şu an hala yürüyorum gördüğünüz gibi. Ve benim ekranlarından gördüğüm kadarıyla Note 10 Lite çok çok daha stabil bir şekilde video çekiyor. Hatta biraz da göğe bakalım. Şu şekilde. Yani buraya sonbaharda gelmeyi daha çok seviyorum gerçi. Şimdi isterseniz bir de diğer video çözünürlüklerine bakalım. Evet, şu anda da iki cihazda da Full HD 60 kare saniye video kaydetmekteyim. Ve 60 kare saniyede sallanmalar biraz daha arttı. Bu arada güneş altında Note 10 Lite'ın ekranını görmek gerçekten kolay. Yani çok iyi bir ekran yapmışlar. Ama aynı şeyi Note 9 Pro için söyleyemeyeceğim. Tamam, normal kullanımda bir sıkıntı yok ama böyle mesela şu an ekrandaki yeşil renklerin nasıl göründüğünü çok rahat göremiyorum güneş altında. Ama Note 10 Lite'da bu şekilde bir sıkıntı olmuyor. Bakın şu an böyle karanlığa yakın bir yerden geçiyoruz.
Ve yine stabilizasyon anlamında Note 10 Lite çok çok daha başarılı. Ve sanki biraz daha böyle keskin ve net videolar ortaya koyabiliyor. Yani bu konuda da Sony sensörün biraz farkını görüyor olabiliriz dostlar. Şimdi isterseniz bir de Full HD 30 kare saniyeye bakalım. Evet, şimdi Full HD 30 kare saniye bir video açtım. Bu sanırım iki cihazın da en rahat olacağı video seçeneği diyebilirim. Böyle daha stabil, daha sallantısız videolar çekebilecektir. Çünkü iki cihazda da optik stabilizasyon yok ve EIS en iyi bu çözünürlüklerde ve bu kare saniye oranında çalışır diye düşünüyorum. Yani şu an gerçekten iki cihazın da bu çözünürlükteki stabilizasyonu için çok büyük eleştiriler getiremeyeceğim açıkçası. Ama yine tekrar edeyim, yani Note 10 Lite'ın ekranını görmek gerçekten çok çok kolay. Yani burada AMOLED ekran ve IPS ekran farkını görüyoruz ve IPS ekranın düşük parlaklığında, ki şu an ekran parlaklığı aslında en yüksekte. Yani çok da kullanıcı dostu olmadığını görüyoruz. O yüzden ekran tarafında bu iki cihazın karşılaştırmasında kesinlikle ama kesinlikle Note 10 Lite çok çok üstün. Ve şu an gördüğünüz gibi dışarıya doğru çıktım. Ve kendim ekranlardan da takip ettiğim kadarıyla herhangi bir şekilde sallantı yoktu. Yani tabii ki elbette var. Şu an elimde mesela bir gimbal yok. İkisi de bir sabit tripoda bağlı ki görselini koyarım zaten. Ama bu şekilde gördüğünüz gibi daha stabil diyelim. Şimdi isterseniz biraz da fotoğraf performanslarından konuşalım. Şimdiki cihazı da odak testi yapalım. İlk cihazımız Mi Note 10 Lite. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı. Şimdi bir de aynı testi Note 9 Pro'ya yapalım. Evet, bayağı hızlı. <laughs> Wow. Yani şaşırtıcı derecede iyi. Evet, şu an nazar değdirdik. Hayır hayır. Yani gerçekten güzel. Hatta şöyle yapalım. Mesela görmedi, şu an gördüm. Yani fena değil, gerçekten iyi bir odak performansı varmış.
Evet, şu anda Note 10 Lite elimde ve elimdeyken bir video çekiyorum. Yani bir gimbal'a vesaire veya tripoda bağlı değil. Daha çok siz böyle kullanacaksınız bu cihazı. Bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü artık kapatma vakti. Kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Yani Sony sensörü gerçekten çok çok daha başarılı Samsung GV1 sensörüne göre. Ve o yüzden ben bu karşılaştırmanın şampiyonu, bu karşılaştırmanın birincisi olarak Mi Note 10 Lite modelini söylemek istiyorum. İki cihazın da hem geniş açı kamerası hem derinlik algılayıcıları vesaire, yani bunlar çok benzer performanslar göstermiş olsa da ana kamerada ve videoda gerçekten Mi Note 10 Lite çok daha başarılı. Zaten ekran konusunda da öyleydi. Ve hatta şu an hala gördüğünüz gibi izliyorsunuz. Evet, bu arkadaşımız da bize katılıyordur muhtemelen. Yani Mi Note 10 Lite kamera konusunda Note 9 Pro'dan çok çok daha iyi bir cihaz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Tabii ki bu arkadaşın da çok güzel olduğu yönler var. Bu arkadaş da çok başarılı. Ve aralarında biraz fiyat farkı da var. Bu fiyat farkına değer mi değmez mi? Cihazların kamera ve video performansları hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Ben İlker Karaca. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Beni Instagram üzerinden İlker Karaca MTG yazarak takip edebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza da abone olun. Hoşçakalın.